Arkadaşlar.
Merhaba, <laughs> merhaba Berk. Ne açıyorsun? Oyuncağını açıyor musun şu an tekrar?
Evet. Ama çok sıkı bu.
Öyle mi? Ver bakayım, yardım etmemi ister misin Berk?
Hayır, etmem.
Tişörtün çok güzelmiş bu arada. Ver bakalım. O kapağı açman yeterli babacığım. Onun hepsini soyman gerek yok Berk. Kapağı açman yeterli babacığım. Bak bu kapak var ya, şunu açman yeterli.
Hayır.
Şu aç, şunu açmayı dene istersen. Onu açarak oyuncağa erişebilirsin bence.
Hayır.
Neden? Neden hayır diyorsun?
Çünkü bu, bu yasını açmamız gerekiyor.
Tamam, bunu komple yırtacak mıyız peki?
Evet.
Onu komple yırtacak arkadaşlar Berk. Bu neymiş? Bakalım oyuncağımız adı Neon Lights'mış. Evet, Neon Lights'lar. Bunlar nasıl bir şey acaba Berk? Merak ediyor musun nasıl oyuncak olduğunu?
Evet, merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum biliyor musun? Acaba parlayacak mı? Işıkta e, bir şey olmuyor galiba babacığım. Işıkları kapatınca bunlar fosforluymuş ve parlıyormuş. Çok güzel galiba biliyor musun? Evet, oyuncağın açılması hiç alakası olmamasına rağmen arkadaşlar Berk kabını yırtmaya karar verdi ve şu an onu bekliyoruz. Kabını yırtıyor Berk. Kabını yırttıktan sonra da oyuncağın içini açıp içinden ne çıkacak göreceğiz. Yırttın mı babam? Bitti mi operasyon? Tamam, bakalım nasıl açıyorsun kapağı? Açtın mı? Aha, açtın. Dök bakalım burayı bir görelim. Evet, şunları çekelim şöyle kenarıya. Aa, dur dur dur, gidiyor gidiyor gidiyor. Allah, gidiyorlar. Gitmesinler. Dur dur dur. Evet. Gitmesinler. Evet, çok çok değişik babacığım, gördün mü? Şimdi bunlar her biri bunların fosforlu Berk. Bunların içinde fosfor var, tamam mı? Fosfor karanlıkta parlamayı sağlıyor. Bu halkalar aracılığıyla bunları birleştirip yuvarlak yuvarlak yapacağız böyle.
Nasıl?
Bileklik gibi böyle ring haline getireceğiz bunları. Ondan sonra da ışıkları kapatınca bunlar parlayacak. Şimdi bu ışıkları kapatalım hemen. Bir böyle bakalım, deneyelim. Bak, aha, parlamaya başladı, gördün mü? Berk nasıl yanıyor?
Hı.
Bak o çevirdiğin yanıyor bak. Aha. Oo, çok güzel yandı karanlıkta. Açalım ışıkları bir tekrar. Açalım ışıkları. Diğer ışığı da açalım. Bak Berk, bu hiç yanmıyor. Bak şimdi arkadaşlar ben hemen göstereyim size. Berk onu bırak elindekini. Arkadaşlar bunu görsün. Kır bunu. Arkadaşlara bakarak göster. Bakın kırar kırmaz. Aa evet, kırar kırmaz yanmaya başladı arkadaşlar. Bakın şunu kırmıştı. Bunları kırmamıştı. Kırınca fosfor açığa çıkıyor. Bak bakayım babacığım, güzel kırabildin mi? Birazcık da şuralarında kalmış. Oraları da kır. Oraları da kır. Evet, çok değişik bir fosfor bunlar. <gasps> Harika bir şey. Çok beğendim. Babacığım süpermiş ya. Bunların hepsini yapalım, birleştirelim. Ondan sonra da bunları arkadaşlara bir gösterelim. Hepsi nasıl tamamlanacak ama çok güzel. Bir tane yapmak ister misin Berk? Çok güzel oluyor biliyor musun Berk? Bir tane yapar mısın fosforlardan?
Niye olmuyor?
Gösterir misin arkadaşlara? Bakayım ben ona. Onu ben onu ben şey yapayım. Berk onu ben yapmaya çalışayım. Ver istersen.
Bunu yapabilirim.
Dene bakalım.
Şöyle geçirmemiz gerekiyor.
<laughs> Dene bakalım geçirebilecek misin babacığım?
Geçirebildin mi?
Hı.
Aha.
Rüyaya gel.
Evet, süper. Berk geçirebildin. Aferin ya sana. Yuvarlak haline getirdi arkadaşlar. Gördünüz. Bunu böyle kırıyorsunuz. Bakın ben de bir tane kıracağım şimdi. Şu an yanmıyor bu.
Gel kırma.
Kırmayayım mı? Tamam.
Çünkü bir tane.
Berk izin vermedi arkadaşlar. O hepsini o kıracakmış. O yüzden <laughs> onu bekleyeceğiz ve hepsini onun kırmasını beklememiz gerekiyormuş. Şu diğer lambayı kapatayım ben. Bir saniye arkadaşlar. Şu lambayı kapatayım ben. Bir şimdi çünkü karanlık olursa biraz daha iyi görünüyor. Evet. Bakın şimdi daha net görünecek size de. Bakın bunlar daha kırılmamış olanlar. Kırılmamış olanlar hiçbir şekilde parlamıyorlar arkadaşlar. Bakın burada bir tane kırdığı var Berk'in. Bakın görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Gayet güzel parlıyor. Yani sanki içinde pil varmış gibi. Bir enerji kaynağından enerji alıyormuş gibi.
Yaha.
Böyle parlıyor. Bakın mor yaptı, bir turuncu yaptı.
Baba.
Berk süpermiş ya bunlar. Hepsini yapar mısın peki? Hepsini kıracak mısın?
Evet.
Kırarken gösterseydin babacığım keşke be. Bakayım.
Bakın.
Aa, bir tane daha kırdı arkadaşlar Berk. Harika. Bunların hepsini kıralım. Hepsini babacığım böyle bir ring haline getirelim, olur mu? Bunları aslında karanlıkta yerlere saklayabiliriz Berk. Ya da yollarını koyabiliriz halının üzerine. Geçtiğimiz yerleri görebiliriz, olur mu? Bence çok güzel bir oyuncakmış. Başkalarının hepsini kıracak mısın bugün?
Hı.
Sakla istersen yarın da kırarız kalanını, olur mu?
Hepsini kıracağız.
Hepsini kıracak mısın peki?
Çok güzel.
Ama kırınca babacığım pilli gibi değil mi? Çok ışık veriyor bunlar ya.
Hı.
<gasps> Gözlerime inanamıyorum, evet. Bakın arkadaşlar burada kırılmamış olanlar var. Bu kırılmış olanlar adeta e, parlıyor. Bakın karanlığa koyacağım şimdi. Şöyle koltuğun altına göstereyim size. Bakın yerde nasıl <laughs> parlıyor. Bakalım Berk kırdıklarına. Evet, bir tane daha kırmış Berk arkadaşlar. Kırdığı burada ya yerde yerde çok güzel bir şekilde parlıyor.
Baba.
Evet. Kırılmamış olanlarda hiçbir şey yok. Normal çubuk gibi duruyorlar. Aslında belki bunları böyle yanımızda taşıyabiliriz. Gece yürüyüşüne çıkıyoruz ya babacığım dışarıya. Gece yürüyüşüne giderken bunu böyle yanımızda taşıyıp sonra karanlığa girince orada kırabiliriz istersen, biliyor musun? Berk. Kırıyor musun da? Bir göster bakalım nasıl kırdın.
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar kırıyor. Tık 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 yapıyor zaten o içinden. Direkt hepsi kırılıyor. Süper. Babacığım arkadaşlar kanalımıza abone olsunlar mı?
Evet.
Beğensinler mi videomuzu?
Evet.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun.
Ama bir
Ve bizi takip edin. Olur mu arkadaşlar? Berk bay bay der misin arkadaşlarımıza?
bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Biz bunları şimdi kıralım. Hepsiyle bir böyle halka yapalım. Oynayalım. Görüşmek üzere.